Gençler merhabalar, dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Bu dersimizde güzel bir yaş problemi çözeceğiz. Kendi kitabımdan bir soru, kitabın P D F'ini topluluk sayfasına bıraktım. Oradan alabilirsiniz. Şimdi soruyu okuyalım arkadaşlar. Yaş problemi sorularının arkadaşlar zamanla ilgili olduğunu, dolayısıyla zaman çizelgesiyle soruları çözdüğümüzü biliyorsunuz. Şimdi Aslı, Burak ve Cemil isimli üç arkadaş arasında aşağıdaki konuşma geçiyor. Şimdi arkadaşlar zaman çizelgesinde en önemli şey zamanları yazmak. Bakın ben doğduğumda diyor. Aslı'nın doğumunu koyacağız buraya. bir. Ben ve Aslı'nın bugünkü, bakın zaman kelimelerine bakıyorum. Bugünü yerleştireceğiz. Cemil ne diyor? Ben Burak'ın bugünkü yaşına geldiğimde, yani Cemil Burak'ın yaşına geldiğine göre bu yaş farkını yerleştirmemiz lazım. Şimdi arkadaşlar ben bunu şöyle zaman çizelgesi yapıp göstermek istiyorum. Aslı diyor ki ben doğduğumda Burak ve Cemil'in yaşları toplamı sekizdi. Demek ki arkadaşlar Aslı şurada doğsun, Aslı sıfırken bakın Cemil ve Burak yaşıyor arkadaşlar. Şimdi son cümlede bakın dikkat ederseniz Cemil diyor ki ben Burak'ın yaşına geldiğimde, yani Burak en büyük, dolayısıyla en önce Burak doğacak. Şimdi Aslı'dan A yıl önce Cemil doğsun. Cemil'den de B yıl önce Burak doğsun arkadaşlar. Aslı doğduğunda bakın Cemil A yaşında olur. Ee, Burak da A artı B yaşında olur. Şimdi ilk cümlemizi yazdık. Burada Burak ve Cemil'in yaşları toplamının arkadaşlar sekiz olduğunu biliyoruz. Yani şuranın sekiz olduğunu biliyoruz. Hemen bunu burada yazalım. iki A artı B kaçmış? sekiz. Şimdi Burak ne diyor? Ben ve Aslı'nın bugünkü yaşları toplamı. Şimdi arkadaşlar bir de bugüne gelelim. Yani Aslı doğduktan x yıl sonra bugüne gelmiş olalım. Bu durumda Aslı x yaşında olur. Hepsini x artırıyorum arkadaşlar. Bakın Cemil A artı x yaşında, Burak da A artı B artı x yaşında olacaktır bugün. Şimdi bugün Burak ve Aslı on dokuzmuş arkadaşlar. Burak ve Aslı, yani x ile A artı B artı x'in toplamı. Bu ne yapar? iki x artı A artı B on dokuzmuş. Bunu da yazdık. Arkadaşlar üç bilinmeyen üç denklemle çözülür matematikte. Bu yüzden şimdi son cümleye bakacağız. Cemil ne diyor? Bakın bu konuşmalar bugün geçiyor. Ben Burak'ın bugünkü yaşına geldiğimde. Bakın arkadaşlar Cemil ile Burak arasındaki yaş farkı şuradan da görebilirsiniz. B kadardır. Yani Burak Cemil'den B yıl büyük ve yaş farkı hiç değişmez. Şimdi Cemil Burak'ın yaşına gelmesi için B yıl geçmesi gerekir. Yani bu durumda arkadaşlar Cemil A artı X artı B olur. Burak da arkadaşlar A artı B artı iki X olur.
Aslı ne olur? Aslı'yı da B yıl büyüteceğiz. X artı B olur. Şimdi cümleye bakalım. Ben Burak'ın bugünkü yaşına geldiğimde, tamam. Aslı'nın yaşı, Aslı X artı B arkadaşlar, yazıyorum. X artı B. Aslı'nın yaşı benim bugünkü yaşımdan, bakın Cemil'in bugünkü yaşı, bugüne iyi bakın, A artı X. A artı X'ten bir eksikmiş. Yani X'ler buradan gider. Eksi biri sol tarafa atarsanız A dediğiniz şey B artı birdir arkadaşlar. Ya da B dediğiniz şey A eksi birdir. Yani B yerine A eksi bir yazalım. iki A da burada arkadaşlar, şu denkleme bakıyorsunuz. üç A eksi bir sekiz, üç A dokuz, A buradan üç çıkar. A B'nin bir fazlasıysa B de iki olacaktır arkadaşlar. Şimdi şu alttaki maviyle gösterdiğim şu denklemde arkadaşlar A ile B'yi yazarsak A artı B beş birim, üç iki daha. Bu durumda beşi sağa attık on dört, iki x on dört ise x'i de bulduk. X de yedi çıktı. Hepsini yakalamış olduk. Şimdi bugünkü yaşlarını yazalım. Bakın bugündeyiz, şuradayız. Aslı x yaşında. Arkadaşlar Aslı yedi yaşında. Cemil A artı x yaşında. A üç, x yedi, Cemil on yaşında. Arkadaşlar Burak da Cemil'den zaten B yıl büyüktü. Yani iki yıl büyüktü. Burak da on iki oldu. Şu anda bugünkü yaşları toplamı yirmi dokuz. Bu üç arkadaşın beş yıl sonraki yaşı her biri beş artacaktır. üç arkadaş on beş artar. Bunu on beş eklediğimizde kırk dört olduğunu göreceğiz. Cevap A seçeneğidir arkadaşlar. Evet, bundan sonraki yaş probleminde tekrar görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.